Bir M S ne? Oyuna yine mi M S problemi geldi?
Your tower has defeated an enemy.
Kanka bu kadar basit. Geldim Wisp, geldim Wisp. Sen de yat. Aa!
Down.
Satın alıp basacaktım, basamadım. Biz olduk, biz olduk. Ya.
An ally enemy double kill.
Kardeşim.
You have defeated an enemy.
Hadi köyüne. Nasıl yapabiliyor bunu?
You have been defeated.
İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün Lauriel mid öğreticiyle beraberiz. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Lauriel'in skill'lerini anlatmamız gerekirse öncelikle pasifiyle başlıyorum. Şimdi pasifi bakın, Lauriel'le skill attım, adamın kafasında üçlü bir işaret yandı.
All shall be redeemed.
Görüyor musunuz? Ben skill'lerimi attıkça bu işaret doluyor ve bu işaretin dördüncü vuruşunda, yani üç kere doluyor. Biz dördüncü vuruşumuzda bu adam ekstra hasar yemeye başlıyor ve bana, bana can geliyor. Bakın vurdum, pasif patladı ve iki yüz can kazandım. Görüyor musunuz? Böyle böyle hem can kasabiliyoruz hem rakibe fazladan hasar veriyoruz. Şimdi birinci skillimiz. Birinci skillimiz şöyle ileri doğru bir ışık dalgası yolluyor ve bu ışık dalgası hem gittiğinde hem de patladığında hasar vuruyor. İkinci skillimiz şöyle ileri doğru atılabiliyoruz. Geri doğru sağa sola istediğimiz yere atılabiliyoruz. Ve hem atıl, atılabilmemizle beraber üç tane ışık vuruyor yine. Ve bu ışıklarda e, hem pasifimizi çalıştırıyor, aynı zamanda da hasar veriyor. Burada göstermemiz gereken bir noktada biz bu ikinci skillimizi kullanırken bazen skill'leri dodge'layabiliyoruz ve hasar yemiyoruz. Bazenden kastım şu. Mesela tam kulenin bana vuracağı noktada kullandım, yemedim. Ama kule bana...
Embrace heaven, embrace king.
Aa, şimdi bir dakika. Kule bana vurmadan kullandım, yedim. Yani tam o noktayı getirmeniz lazım ki skill'leri dodge'layabilin ve hasar yemeyin. Ultimiz ne işe yarıyor? Ultiyi bastık. Olduğumuz bir noktada bir yuvarlak şeklinde ışık dalgası yaydı yine. Ve benim skill'lerime bana cooldown kazandırdı. Ve aynı zamanda patladığı noktada rakibe hasar vuruyor. Ama bunun hasarı çok önemli değil. Önemli olan nokta şu. Ben e, ultimin içerisindeyken skill'lerim deli gibi cooldown kazanıyor. Ve ben de cooldown kasınca bunu seviye on beşte böyle skill'leri bir saniyede bir falan atabiliyor oluyoruz. Normalde de şöyle göstereyim. Bakın bunun altı saniye, bunun da beş saniye. Bekle babam bekle, ama ultinin içindeyken durum hiç öyle değil.
Lauriel'i anlatacaklarım skill'leri bu kadardı. Şimdi hazırsanız en sevdiğimiz kısma gameplay kısmında görüşmek üzere. Gameplay kısmından S ve de A. Hareket hızı item'ımızı aldık. Şu anda girmiş olduğum ekipman, sihir ve arka dizilimim ekrandadır diyorum. Birinci skill'imi açtım. Mid lane'ime doğru ilerliyorum. Bu yüz bir M S ne? Oyuna yine mi M S problemi geldi? Neyse yüz yirmi yedi falan oynayacağız abi bir şekilde.
All shall be redeemed.
Yapacak bir şey yok. Karşımızda kim var? Karşımızda Krixi var. Hiç sevmem e, Lauriel'le Krixi'ye karşı oynamayı. Bu ne lan? Ya sen de mi geldin? Benim supportum nerede? Bak adamın supportu ne güzel yardım ediyor. Bir dakika. Bu mu mid oynayacak? Aa, Krixi support. Bu mid Anat de mid oynuyor. Interesting. İlginç durumlar gerçekleşiyor şu anda. Geldim.
First blood.
Kanka destek var mı bana? Helal. Alın onu.
You have defeated an enemy.
Harika, güzel. Oradan tertemiz bir kill aldık. Ben lane'ime dönüyorum. Bunları bir avlayalım. Geldim gençler. Ultim de var.
Enemy ultimate.
Kanka ben şuradan kaçayım mı?
You have defeated an enemy.
Hop. Bunun hasarını da yemem. Kanka beni sal. Beni sal.
You have been defeated.
Ah be Krixi be. Ah be Krixi be. Orada kule hasarını çok güzel yemedik de.
An enemy has been defeated.
Anatte gel gel gel.
An enemy has been defeated.
Gel. Nereye kaçıyorsun?
An ally has been defeated.
Cici kız. Gel, ben seni bulurum burada. Kanka ben seni oynatmam. Tamam hani Anatte mid gösteriyor artık falan da. Yani olmaz yani. Aa sıçtık. Vallahi sıçtık. Ben bir kaçsam nasıl olur?
Enemy ultimate.
Kanka güzel oynadın sen de ya. Kanka şurayı ittirmeden gitmek istemiyorum.
Ultimate.
Geliyorum gençler. Azıcık dayanın. Helal olsun Toro. Buraya flash'la giresim var da Toro tanklarsan oynarız orayı.
Your tower has been destroyed. Defeated. You have defeated an enemy.
Kanka bu kadar basit. Kim tower kaybetti? Tamam siz de buradan tower alın. Ben de gideyim midden alayım.
Ultimate.
Bak mid kulesini tower... Beni sal ya. Beni sal.
Your team has destroyed a tower.
Ay ulti yerine yanlışlıkla ikinci skill'e verdim. Manyak mıdır nedir? Geliyor her yerden bana saldırıyor ya. Kanka benden sana kill çıkmaz. Vallahi çıkmaz.
An ally has been defeated.
Ama ben böyle alırım seni. Yani biraz üzülürsün sonra. Kanka şuraya bir push.
You have been defeated.
Trix üstümüze flash attı ya. Avcıyı alsak daha iyi olabilirdi ama. Dakika sekiz çünkü.
An ally has been defeated.
Şimdi yine yine yattı aşağıya. Ben bir de pushlamaya gidiyorum. Direkt kule veririz. Kulemizin canı çok az. Doğru. Ha, peşinden geleceğim. Aha. Aha. Trinak. Helal.
An enemy has been defeated.
Geldim ben de. Geldim ben de. Abi oraya giremiyorum ki.
Embrace heaven. An ally has been defeated.
Embrace.
Your tower has been destroyed.
İmdat, bana biraz destek lazım. Bana biraz destek lazım.
You have been defeated.
Ay ay.
Enemy double kill.
Karşı yana çok darlıyor beni ya. Bu benim karşımdaki anahtar server birincisi mi acaba ya?
An ally has been defeated.
O değil diye biliyorum ama bir şüphelenmedim de değil yani. Onun ikine benziyor. Aha.
You have defeated an enemy.
Şükür yattığın için teşekkürler. Mid kulesini sen alırsın Joker.
I will purge.
Ben şuradan adamların jungle'ına girdim.
Has destroyed a tower.
Repent.
Kardeşim Yena, sen de yatar mısın aşağıya?
Shut down. An ally has been defeated.
Birebir de hepinizi harcarım oğlum. Geldim Wisp, geldim Wisp.
Ultimate.
Kanka sen de yat. Sen de yat. Aa!
Down.
Satın alıp basacaktım, basamadım. Orada satın alıp basabilsem çok şovlu hareket olacaktı da sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Geldim.
An ally has Your team has destroyed a tower.
Tamam, bu geçecek hasar yememe olayı.
An enemy has been defeated.
Kanka yat aşağıya.
Has been defeated.
Harikasın. Biz olduk, biz olduk. Gelin.
Heaven guide my hand.
Trix'i seni harcarım. Seni harcarım oğlum. Şu kuleyi alın.
Your team has destroyed a tower.
The light never fails.
You have been defeated.
Biz olduk, biz olduk. Gelin.
Heaven.
An ally has been defeated.
Oğlum ölmeyin girip girip. Oğlum ölmeyin girip girip.
All shall be redeemed.
Geldim oraya.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Kardeşim.
You have defeated an enemy.
Hadi köyüne. Yemezler o skill'leri öyle.
Ya kalabalık mısınız? İki kişisiniz oğlum. Sizi almak zor. Aha.
Ace.
Nasıl yapabiliyor bunu?
You have been defeated.
Ben önce atıyorum skill'i ya. Yemin ederim ben önce atıyorum ikinci skill'i. Adam beni bir şekilde zıplatabiliyor. Çok saçma.
An enemy has been defeated.
Bekleyin.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Güzel, tamam. Yena'yı indirdik. Abi Krinak aşağıdan pushluyor. Ona koşmak lazım ya.
Your tower has been destroyed.
Display attı da burada. Şurada pussam.
I sense great evil.
Disp buraya yaklaşır mı?
You have been defeated an enemy.
Oh, en azından Krinak öldü.
An ally has been defeated.
Kim? Alay hay flash ölmüş.
Heaven, embrace victory.
O hoş değil.
You have defeated an enemy.
Güzel. Oradan Disp'i çıkardım, kaçtım. Oho. Ultim gelmeden girmeyeceğim. Kürem de yok, sıkıntıya düşerim. Şöyle şuralardan geliyorum. Avcı işe yarayabilecek mi?
Heaven guide my hand.
Your team has destroyed a tower.
Abi bak Krinak'a bak. Krinak'a bak. Dikkatli ol Toro. Lan anattı.
An enemy has been defeated.
Süper, tamam, bunu da aldık. Toro da ölmedi, harika. Kanka sen de yat aşağıya.
Ultimate! An enemy has been defeated.
Lan oğlum dikkatli olun. Dur. Oy. Durun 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 durun, şaka yaptım. Yena nerede?
Double kill!
Helal çocuklar size. Bak Yena'ya Yena'ya Yena'ya. Süper.
An enemy has been defeated.
Ace.
A tower.
Oh. G G well played. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.